Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli dostlar, Yunan medyası ayağa kalktı. 24 saat boyunca Yunan'dan haber alınamayacak. Yunanistan devlet medyası kuruluşları, sendika üyesi gazeteciler ve medya çalışanları için daha yüksek ücret talebiyle 24 saatlik grev başlattı. Greve Yunan Radyo Televizyonu ERT, Atina Makedon Haber Ajansı AMNA, belediye radyoları ve televizyon kanalları, devlet dairelerinin basın servisleri, Bilgi ve İletişim Genel Sekreterliği katılıyor. Bu sabah saat 05.30'da başlayan grev yarın saat 05.30'a kadar devam edecek. Bu zaman diliminde medya kuruluşları haber yayınlamayacak. Protesto eylemine katılan Medya Çalışanları Sendikası'ndan yapılan açıklamada, hükümetin mali kanadının devlet medyasında çalışan gazetecilerin adil ücret taleplerini karşılamayı reddetmeyi sürdürdüğü ve sadece bazı avantajlar sunduğu belirtildi. Görüşmelerde kapıyı kapatmıyoruz ve gerçek bir artış konusunda ısrar ediyoruz. Maaşla ilgili olmayan yardımlar gerçek ödeneklere uzun süredir beklediğimiz bir ektir denilen açıklamada devlet medya çalışanları olarak hepimiz grevdeyiz ve düzgün muamele talep ediyoruz. Adil taleplerimizi savunuyoruz vurgusu yapıldı. Türkiye ile Yunanistan arasında son dönemde gerginlik iyice arttı. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Fransız gazeteci Bisson, Türkiye ile Yunanistan arasında Trakya tarafında çok büyük bir savaşın patlak vereceği mesajını Twitter üzerinden yayınlamış ve tüm dünyaya bir mesaj ve bir kışkırtma mesajı vermişti. Değerli izleyenler, Yunanistan Türkiye'ye karşı provokasyonlarını devam ettirirken ülke içinde kendi problemlerini henüz halledememiş durumda. İşte bunlara bir yenisi daha eklendi. Yunan medyası ayağa kalktı, 24 saat boyunca haber alınamayacak dedi.